Namazda oluyor. Namaza disipline olamayanın normal hayatta disiplin olması mümkün değil. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men ahya sünneti ba'den umitet felahu sevab miyeti şehit. Meşhur hadis-i şeriftir. Benim bir sünnetim kaybolduktan sonra, benim bir sünnetim kaybolduktan sonra, benim bir sünnetim öldükten sonra kim kalkar benim bir sünnetim ihya ederse ona 100 tane şehit sevabı verilir. Bak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte şehit peki tabirini kullandı. Şehit normunu kullandı. Neden niye? Neden niye? Başka bir şey de söyleyebilirdi icabında. Diyelim ki susuza işte efendim yani su veren, 100 kere su veren bir adamın mesela işte sevabı gibi veya makamı gibi ona efendim mükafat verir demedi. Şehidi kullanıyor. Yani bu iş o kadar zor olacak ki cephede savaşan bir insan düşün ki vuruldu, değil mi? Vuruldu. Bir acı yedi bu adam. Peki 100 kere vurulduğunu kabul et. 100 acı. Demek ki birisine kardeşim şu işi şöyle yap demek o 100 şehidin peki 100 mermi acısı gibi acı verecek. Kime? Söyleyene. Bu iş o kadar kıtlığa gidecek. Bu iş o kadar riskli bir iş olacak. Taşköprüzade Ahmet Efendi Miftah-ı Saade adlı kitabında diyor ki öyle zaman gelecek ki, öyle zaman gelecek ki insan sırtında hayvan leşi, bağırsağı bilmem neyini falan taşımaya razı gelecek sokak sokak, ama ve lakin bir insana emir bil marufun bir şey söyleyemeyecek. Aha şu zaman, o zaman. Aha şu zaman, o zaman. Aha şu zaman, o zaman. Bakın şimdi bunları burada söylüyoruz değil mi? Çıkacağım dışarıda birisi bana diyecek ki, hoca işte ben bir gün seni görmüştüm vesaire falan filan. Demin ki anlattığımız gibi. Bizde de nefis var, biz de insanız yani. Ama ihtiyar ama gayri ihtiyar bazen delilik sadır oluyor yani. Ama yani kasten bir şey yaptığımız yok. Ama elhamdülillah yani kirimiz varsa Allahu Teala deterjan da verdi bize, istiğfar gibi bir sabun da verdi. Ama birileri böyle böyle sotaya yatmış seni bekliyor veya beni bekliyor. Bir şey desin de ben de ona hemen dayatayım, onun bir kusuru var vesaire falan. Bu ne çirkeftir ya! Sen yılan mısın ya? Sen akrep misin ya? Senin işin gücün sokmak ısırmak mı ya? Her şeyin bir söyleniş, bir edası vardır, bir usulü vardır. Yani demek istemiyoruz ki yani bize bir şey söylemeyin. Söyle ama şimdi yakaladım seni. Öyle işte. Bana bak, yoksa Amerika'nın elini gene mi yapacağız? Amerika gene galip, haberiniz olsun. Bu vicdansız gene galip gelecek, Allah göstermesin.
Sen şeriatı muhafaza et ki şeriat da seni muhafaza etsin diyor büyükler. Niçin yani İslam'a biz mecburuz, mahkumuz? Çünkü korunmaya ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu şu et ve kemiğin peki sağlıklı olması için bu kadar şeyleri gönderdi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Dünya hayatının, hatta geç öteye ahiret hayatının da muhafaza altına alınması, sağlıklı olması için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize bir takım nimetler vermekten aciz mi kaldı? Şeriat bunun için gönderilmiştir. Din bir ihtiyaçtır. Din bir ihtiyaçtır. Namaz bir ihtiyaçtır. Namaz bir ihtiyaçtır. Yani olmasa olmaz. Namazın alternatifi yoktur. Namazın alternatifi yoktur İmam-ı Rabbani'nin tabiriyle. Yani oruç, moruç, şu bu vesaire kesinlikle namaza alternatif olamaz. Namazın böyle bir keyfiyeti vardır. O yüce makamlara çıkmak kolay mı oluyor ya?